Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Çok önemli bir gelişmeyle karşınızdayım arkadaşlar. Konami elli üç dakika önce Twitter'dan, sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. İspanya Ligi Epic paketi gelecek ve gelecek epikleri duyurdu. Normalde bunu pazartesi günü paylaşırlardı. Fakat bugün paylaştılar. Bugün akşam altıda da yılbaşı hediyesi var. İki tane ücretsiz açma hakkı, fakat paket belli değil. Büyük ihtimalle bu paketten olabilir arkadaşlar. yüzde yüz bu paket diyemiyoruz ama henüz daha Konami resmi olarak açıklamadı. Bu videoyu da paylaştı. Şimdi videoyu izleyelim. Sonlara doğru öyle bir açıklama var ki üzerine yine yorumlama yapalım. Şimdi Cruyff yüz seviye kadromuzda yüz üçe kadar çıkabilir. üç seviye aldığını düşünürsek Forlan yüz bir. Raul'un da yüz bir seviye çıkma ihtimali yüksek kadromuzda. yüz üç seviyeli bir Cruyff. Keşke tek atabilsek. Şimdi bunları tanıtıyor arkadaşlar. Bugün akşam altıda paket gelecek ve yılbaşı hediyesinden dolayı gelecek olan o paketten iki tane ücretsiz açma hakkımız var. Peki hangi paket gelecek? Ben sabahki videomuzda da bu paketten olabileceğiyle alakalı tahminlerimi paylaşmıştım. Hala öyle düşünüyorum. Sanki bu paket bu akşam altıda gelecek. Neden diyorum? Hatta Konami'nin şimdi arkadaşlar göstereyim. Sonlara doğru bir açıklaması var. Geliyor. Tarihe bakın arkadaşlar. Bu paket diyor otuz bir Aralık'tan on bir Ocak'a kadar duracak. Şimdi Konami hediye açıklamasında da ne demişti? Bugün vereceği iki tane ücretsiz açma hakkını otuz bir Aralık'tan on bir Ocak tarihine kadar kullanabilirsiniz. Bence hani Konami yüzde yüz resmi açıklamadı ama bu paketten ücretsiz açma hakkını verecekler. E şimdi bu pakette üç tane epic futbolcu var. sekiz tane renkli kart futbolcu. Gerisi normal kart. yüz elli futbolculu paket olacaktır. Keşke yılbaşına özel elli olsa ama yüz elli futbolculuk paketten iki tane ücretsiz açma hakkıyla bir şeyler çıkarmak gerçekten çok zor. Şimdilik gelecek paket sanki böyle görünüyor arkadaşlar. Sabahki videomuzda da ben böyle demiştim. Hala aynı görüşteyim. Hani sizler de katılıp katılmadığınızla alakalı lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Belki farklı paket bekliyordunuz ama şu anki açıklamalarla birlikte fikriniz değişti mi? Hani siz de bana katılıyor musunuz? Ben hala aynı fikirdeyim. Mesela sekiz Ocak'tan on beş Ocak tarihine kadar da yine iki tane ücretsiz açma hakkı verecekler. O tarihler arasında bir kerelik ama her gün değil ne yazık ki. O zaman da İtalya paketi gelecek. İtalyan epikleri haftaya pazartesi de İtalya Epik paketinden iki tane ücretsiz açma hakkı vereceklerdir. Öyle görünüyor. Benim düşüncem bu yönde. Ama yüzde yüz böyledir de diyemiyoruz. Bir akşam altıyı bekleyeceğiz. Bakalım akşam altıda cidden bu paket mi gelecek? Bu paket gelirse iki tane ücretsize de bir şeyler çıkarmak gerçekten çok zor. Sizler de lütfen bu konuyla alakalı yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.